Selamlar Gurbetçi Rehberi ailesi. Almanya'dan hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün gurbetçi yoldaşlarımın kafasını kurcalayan çok önemli bir konuya değineceğiz. Almanya'da evli olmayan çiftlerin sigorta hakları. Özellikle eingetragene Lebenspartnerschaft yani kayıtlı medeni birliktelik içinde yaşayan dostlarımızın Familienversicherung, aile sigortası hakkından faydalanıp faydalanamayacağını konuşacağız. Bu konu sadece yasal bir detay değil, aynı zamanda binlerce avro tasarruf etmenizi sağlayacak hayati bir fırsattır. Eğer tecrübemize güveniyorsanız ve bu tür rehberlerin devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dostlar, Almanya'da evlilik dışı bir birlikteliğin sigorta statüsü Türkiye'dekinden farklıdır. Almanya, 2017 yılında Ehe für Alle, herkes için evlilik yasasını yürürlüğe sokmadan önce, aynı cinsiyetten çiftler için eingetragene Lebenspartnerschaft adında özel bir statü mevcuttu. Bu statü, evliliğin getirdiği hakların büyük bir kısmını, özellikle de vergi ve sosyal güvenlik avantajlarını sağlıyordu. Şimdi gelelim can alıcı soruya. Kayıtlı medeni birliktelik, evli çiftlerle aynı Familienversicherung haklarına sahip midir? Cevap net. Evet, kanunlar önünde bu iki statü aile sigortası açısından tamamen eşittir. Bu demektir ki, eğer siz veya partneriniz bir Krankenkasse, sağlık sigortası kurumu üzerinden zorunlu sigortalıysanız, belirli şartlar altında partnerinizi ücretsiz olarak kendi sigortanıza ekletebilirsiniz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir nokta var. Bu Familienversicherung hakkının temel şartı sigortalanacak olan partnerin gelir durumudur. Partnerinizin geliri 2024 yılı itibarıyla aylık brüt 505 avro sınırını aşmamalıdır. Eğer partneriniz bir minijob yapıyorsa bu sınır 538 avroya yükselir. Bu sınırı aşan gelir elde ediyorsa maalesef aile sigortasından faydalanamaz. Kendi Freiwillige Versicherung, gönüllü sigorta ödemesini yapmak zorundadır. Peki süreç nasıl işliyor? Öncelikle kayıtlı medeni birlikteliğinizi kanıtlayan belgeyi, Lebenspartnerschaftsurkunde'yi almanız gerekir. Ardından sigortalı olduğunuz Krankenkasse'ye başvurarak Familienversicherung talebinde bulunmalısınız. Bu başvuru formunda partnerinizin gelir durumunu beyan etmeniz istenecektir. Şimdi gelelim bürokrasideki B planına. Diyelim ki Krankenkasse size zorluk çıkardı veya başvurunuzu reddetti. Unutmayın, bu tür durumlar sık yaşanır. Sakin olun. Öncelikle reddin gerekçesini yazılı olarak isteyin. Ardından bu karara itiraz etme hakkınız olduğunu bilin. Genellikle yasal dayanağı gösteren belgeleri, örneğin 2017 öncesi yasaların ilgili maddelerini sunarak itirazınızı güçlendirebilirsiniz. Gerekirse bir danışmandan destek almanız en sağlam yoldur. Dostlar, bu anlattıklarımız genel bilgilendirme amaçlıdır ve her durumun kendine özgü detayları olabilir. Yasal bağlayıcılığı yoktur. Lütfen yasal süreçlerde her zaman güncel kanunları kontrol edin.
Eğer bu süreçler size karmaşık geliyorsa risk almak yerine profesyonel destek almanız en doğrusudur. Açıklamalar kısmında size destek olabilecek, tecrübemizle onaylanmış uzman partnerlerimizin linklerini bulabilirsiniz. Unutmayın, Almanya'da doğru bilgi altın değerindedir. Bir sonraki rehberimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.